İnsanların aynılaşmasının psikolojimize nasıl etkileri oluyor? Her şeyden önce bir kimlik kaybı yaşıyoruz kendi içimizde. Yani bir süre sonra ben kimim sorusuna cevap veremiyoruz bence. Çünkü biz değil, başkalarının sesiyle yaşamaya başlıyoruz. Mesela mesleğimiz, giydiğimiz kıyafetler, taktığımız saatler, saç modellerimiz, bunlar bile bazen başkalarının beğenileri sonucunda oluşuyor. Ayrıca tek tip bir insan gibi oldukça daha kaygılı ve daha yetersiz hissediyoruz aslında. İşte sosyal medyada gördüğümüz o tek tip başarılı hayatlara bakıp kendimizi sürekli eksik hissediyoruz. Sanki hiçbir zaman yeterince iyi olamayacağız gibi hissediyoruz. Bunun sonucu da ne oluyor? Tükeniyoruz. Yavaş yavaş günden güne tükeniyoruz. Çünkü hep ulaşamayacağımız şeyler görüyoruz orada. Peki hocam, madem durum böyle, kendimiz gibi olabilmek için neler yapmalıyız? Yani ne yaparsak o özgünlüğü koruyabiliriz diye soruyor olabilirsin. İlk olarak hayattaki değerimizi bence keşfetmemiz gerekiyor. Yani bir iç muhasebe yapmak lazım. Mesela şu meşhur soruyu kendine sormalısın. Bana ne iyi geliyor? Çok basit. Unutma ki bu sana iyi gelen şeyler başkalarının sana önemli olduğunu söylediği şeyler değil. Senin içinden gelen şeyler olmalı. Mesela herkes spor salonuna gidip işte ağırlık kaldırmanın belki harika bir şey olduğunu söylüyor. Ama bunu yapmak senlik olmayabilir. Sen her gittiğinde orada bunalmış hissedebilirsin, mutsuz hissedebilirsin. Belki de senin ruhun doğada yürüyüş yapmakla, ne bileyim bisiklete binmekle ya da işte dans etmekle huzur buluyordur. O zaman asıl yapman gereken şey kendini zorla spor salonuna atmak değil.